Baysal T V YouTube mutfağından merhabalar. Efendim, e, bulaşıklarım tertemiz görüyorsunuz. Bugün menüde ne var? Bugün menüde menemen var efendim. Efendim, e, dört adet Charleston biberimiz var. Bu tahtayı da geçen yıl Gündür Hanımefendi getirmişti efendim, Hollanda'dan. Çok güzel bir tahta. dört adet Charleston biberimizi bu şekilde doğradık efendim. Evet, tavamız ısındıktan sonra yudum yağı koyduk efendim. Yağımız tavada kızgınlaştıktan sonra şuradan biraz tuz ilave ediyoruz efendim. Şöyle yağla beraber. Evet, tavamızda efendim, yanmaz tavamızda yağ kızgınlaştı. Doğramış olduğumuz biberleri ilave ediyoruz. dört adet domatesin kabuğunu soydum. Bu şekilde doğradım. Burada efendim biber salçası var. Ev yapımı. Bunu da şöyle ilave ettik. dört adet köy yumurtamız var efendim. Ay efendim, görüyor musunuz ee, köy yumurtanın rengine bakın ya. Şu an kırdık efendim. Şöyle çatalla çırpıyoruz. Biberlerimiz güzelce kızardı efendim. Şimdi üzerine domates ilave ediyoruz. Domateslerimizi ilave ettikten sonra şöyle tahta kaşığı alıyoruz. Biraz daha böyle karıştıralım. Evet. Ve kapağını örtüyoruz. dört adet e, köy yumurtası efendim. Bunu bu şekilde çırptık ve ne yapıyoruz? Şu şekilde Şöyle gezdiriyoruz efendim. Üstüne de kapağını kapatıyoruz. Altını da kıstık efendim. Bakalım menemenimiz nasıl olacak. Efendim burada e, baharatlarımız var. Şöyle açalım. Biraz şöyle kimyon, pul biberi. Efendim e, bu da Aruşka'nın maması. Refleks yaş mama görüyorsunuz. Aha. Vallahi Günnur e, zaten şey yapacak. E, siparişi verdi. E, son. Günnur'a diyorum. Biliyor zaten Günnur. Efendim e, konserveden çıkarttım. Refleks yaş e, köpek maması. Aruşka'ya bu şekilde efendim servise yemeğe hazır. Bu da kız kardeşimin Adana'dan getirmiş olduğu cin biberi, süs biberi acı. Şöyle çıkarttım efendim. Buradaki küçük kavanozda. Burada da öyle. Ben yemiyorum da yani tek diş sever.
Ben, ben severim o yüzden.
Evet efendim, e, bu da e, tek dişin çayı. Şöyle iki adet attım. Bu da efendim e, kelle paça e, çok sever e, tek diş acıyı. Evet, içinde de değişik kimyon var. Hah, bu şekilde koyduk. Evet efendim, finale geldik. BAYSALTV YouTube mutfağında ne vardı efendim? Kelle paça, kız kardeşimin getirmiş olduğu cin biberi, süs biberi, turşuyu ben kendim kurdum efendim. Şöyle görelim. Gördük. Bu da kavanozda. Bu da Aruşka'nın refleks maması. Burada mandalina içecek var ve yapmış olduğumuz menemen. Hadi bakalım efendim. Şu an görüyorsunuz. Şöyle Tabağa alıyoruz. Evet. Mehmet abiye soracağım. İçinde ne var? Neler yapmışız? Neler koymuşuz efendim? Buyur Mehmet abi.
İçinde biber var, domates var, yumurta var, baharatlardan baharatlardan karabiber var, pul biber var, tuz var, salça var.
Menemenin içinde.
Menemenin içinde.
Tamam. Ama biber salçası gerçekten çok yakışıyor.
Dedim ya işte biber salçası var içinde.
Ha. Evet, bir de şöyle gösterelim. Ee, paçamızın içinde ne vardı?
Pul biberi, kimyon, sarımsak ve kellenin eti var.
Güzel. Şurada e, Semra'nın e, get, onu eline al.
Semre bacımın getirdiği Semre bacımın getirdiği turşu.
Alabilirsin. Ama kim kurdu?
Cim biberin Semre bacım getirdiği turşu da Sibel kurdu.
Ha. Burada ne var?
Burada da leplersi Aurora'nın maması var.
Evet. Burada da
Burada da mandalin portakal var. Portakal, mandalin suyu var.
evet. Şu tenceredeki hali, aç kapağı.
Bu tenceredeki hali,
Bu da
bir tabaktaki hali.
servise, yemeğe hazır. Efendim. Bugünlük Baysal T V mutfağından menüler, dur daha bitmedi. Hı. Bugün Baysal T V mutfağından menüler bunlardı.
Bugünkü menümüz bunlardır.
Şöyle bir geleyim göstereyim efendim. Şunu yakın alacağım. Biber turşusunu ben kurdum. Mandalina e, limonata mı geçiyor bu?
Yok, mandalina suyu olarak geçiyor.
Tamam. Evet, bunu da yakın aldık. Tencereyi aç Mehmet abi. Bu menemen.
Evet, bu da menemen.
Heh.
Bu da
Servisteki hali.
tabakta. Yemeği hazır.
Hazır.
Hadi bakalım. Afiyet olsun. <laughs> YouTube kanalım efendim BAYSALTV.